Hoş geldiniz diyorum hepinize tekrar. Ee, önce bir motivasyonla ilgili sunum yapacağım. Sunum sonrasında e, sizlerin sorularını yanıtlayacağım. Sunumum için ekran paylaşımını yapayım ben. Sunumun akabinde de söylediğim gibi sorularınızı yanıtlayacağım inşallah. Ee, öncelikle motivasyonun ne olduğundan e, başlayalım istiyorum. Motivasyon nedir? Daha sonra motivasyonumuzu düşüren e, etmenlerden bahsedeceğiz. Motivasyon kaynaklarından bahsedeceğiz. E, ve daha sonra motivasyonumuzu yükseltmek için neler yapabiliriz? Bu anlamda velilerimiz neler yap- yapabilir? E, bunlardan bahsedip sunumumuzun e, sizlerin sorularını alarak sunumumuzu bitireceğiz. Öncelikle motivasyon, bireyleri belirli amaçlar doğrultusunda harekete geçiren güçtür. E, ve üç tane temel özelliği vardır motivasyonun. Harekete geçirir, hareketi devam ettirir ve olumlu yöne yöneltir. Peki bu motivasyon dediğimiz kavramın amacı nedir? Ee, neden biz motivasyonu bu kadar önemsiyoruz? Öğrencilerin motivasyonunun yüksek olmasına ne kadar, neden bu kadar değer veriyoruz? Buna bakma, bakmamız gerekiyor. Öncelikle motivasyonu yüksek olan bireyler herhangi birinin baskısı altında kalmadan ders çalışırlar. Yani kendileri ders çalışmak için başlarlar, kendileri ders çalışmaya devam ettirirler ve çalıştıkları bu dersten de verim alırlar. E, bu motivasyonu yüksek bireylerin e, aldığı verimin, verimi al, verim almasını sağlamak için biz motivasyona bu kadar önem veriyoruz ve motivasyonun yüksek olmasını istiyoruz. E, motivasyon kişilere bağlı olarak değişen bir kavramdır. Yani kimiz, kimimizi motive eden bir olay bir diğer bireyi motive etmeyebilir. Yani bu anlamda velilerin, öğrenciler, öğrencilerin hangi durumlarda motive olmasını, e, motive olduğunu bilmeleri oldukça önemlidir. Peki sizler motivasyonunuzu nasıl değerlendiriyorsunuz ve e, öğrencilerin motivasyonlarını değerlendirebilmeleri için onlara nasıl sorular sormamız gerekiyor? Buna bakacak olursak öncelikle kendimizi nasıl motive ediyoruz? Bunu bilmemiz çok önemli. Hangi durumlarda motivasyonumuz artıyor? Hangi durumlarda motivasyonumuz düşüyor? Şu anda var olan motivasyonumuzu on üzerinden puanlayacak olsak kaç puan veririz? Bunlar oldukça e, motivasyonumuzu değerlendirme açısından oldukça önemli sorular ve bunlara verdiğimiz cevaplar paralelinde zaten e, hayatımızı, ders çalışma alışkanlığımızı şekillendiriyoruz.
Çeşitli motivasyon kaynakları vardır. Biz bu motivasyon kaynaklarını içsel motivasyon kaynakları ve dışsal motivasyon kaynakları olarak ayırıyoruz. İçsel motivasyon kaynaklarımız hedef, öğrenme isteği, merak, ilgi, sevgi. Dışsal motivasyon kaynaklarımız ödül, ceza, notlandırma, aile, öğretmen ve sosyal çevre gibi. Bunlar da dışsal motivasyon kaynaklarımızdır. İç motivasyon kaynakları bireyin içerisinden gelen, kendi isteğiyle yaptığı motivasyon, kendi isteğinin gelmesini sağlayan kaynaklarken dışsal motivasyon kaynaklarında bireyin bir baskı dahilinde bir şeyleri yapmasını sağlayan kaynaklardır. Peki motivasyonumuzu azaltan faktörler nelerdir? Bunlardan ilki hedefimizin olmaması. Ee, geleceğe dair bir hedefimiz var mı? Bu hedefimize ulaşırsak veya ulaşamazsak hayatımızda ne gibi değişimler olacak? Bu hedef ne kadar gerçekçi ve ulaşılabilir ve en önemlisi belki de siz bu hedefe ulaşmak için neler yapıyorsunuz? Ee, burada bunu e, öğrencilerimizle konuşurken, çocuklarımızla konuşurken de bu soruları sormamız hem aramızdaki iletişimi ve diyaloğu artıracak hem de gerçekten çocuk için e, hedefinin ne kadar önemli olduğunu anlamamızı sağlayacak. Bir diğer motivasyonu azaltan etmen derse karşı ilgisizlik. Burada da hayatımızda her şeyi aynı derecede sevemediğimiz gibi dersleri de aynı derecede sevemeyebiliyoruz. Dolayısıyla sevmediğimiz bir derse karşı ilgimiz azalıyor ve motivasyonumuz düşüyor. Fakat dersi sevmesek bile yeteri miktarda çalışmak zorunda olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Bundan dolayı burada kendimize şunu sormalıyız. Tamam, ben bu dersi sevmiyor olabilirim ama ben bu dersi eğlenceli hale nasıl getirebilirim? Ne yaparsam benim bu derse çalışmam daha kolay hale gelir? Bunun cevabını bir yerde vermemiz gerekiyor. Bir diğer e, motivasyonumuzu azaltan faktör öğrenilmiş çaresizlik. Öğrenilmiş çaresizlik bireylerin bazı durumlarda yaşadıkları başarı, başarısızlıklardan yola çıkarak bir daha başarılı olamayacaklarını ve e, bunun kendilerinin kontrolünde de olmadığını düşünmeleridir. Ve öğrenilmiş çaresizlik yaşayan bireyler bir daha bir şeyleri deneme cesaretinde bulunmuyorlar ve çok zorlanıyorlar bir şeyi deneme cesaretinde bulunurken. Burada çok güzel bir hikaye var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hikayenin adı Filin İpi. Adamın biri fil kampından geçerken çok acayip bir görüntüyle e, karşılaşıyor. Fillerin kafeslerde veya zincirler, zincirler, e, kafeslerde ve zincirlerle tutulmadıklarını fark ediyor. Ve kamptan kaçmalarını engelleyen tek şeyin bacaklarından birine bağlanmış küçük bir ip parçası olduğunu görüyor. Tabii bu görüntü karşısında şaşırıyor. Yani filler ipi koparıp kamptan kaçabilme gücüne sahipler. Fakat bunu yapmıyorlar, denemiyorlar dahi.
E, ve bu durum karşısında adam merak ediyor ve hemen yakınlarında bulunan bir fil eğiticisine başvuruyor. Diyor ki filler neden böyle duruyorlar ve kaçmaya çalışmıyorlar? Bunu soruyor. Tabii merakı da içten içe onu kemiriyor bir yandan. Eğitmen sakin bir şekilde şu cevabı veriyor adama. Çok küçükken onları bağlamak için aynı boydaki ipleri kullanıyoruz. Bu ip ve bu ipler o yaşlarda onları tutmaya yeterli oluyor. Büyüdükçe kaçamayacaklarına inanmaya şartlanmış oluyorlar. Dolayısıyla iplerin hala onları tuttuğuna inanıyorlar. Bu yüzden de asla serbest kalmaya çalışmıyorlar. Yani aslında burada filler öğrenilmiş çaresizlik yaşıyorlar ve bir yapabilecekleri bir şeyi aslında deneme cesaretinde dahi bulunmuyorlar. Yani burada bunu akademik yaşama uyarlarsak şunu söyleyebiliriz. Bir dersin sınavından başarısız olmamız o dersi hiçbir zaman yapamayacağımız anlamına gelmiyor. Ben zaten yapamıyorum ki diyerek kendimizi öğrenilmiş çaresizlik durumuna sokuyoruz ve bir şeyleri deneme cesaretinde bile bulunamıyoruz. Burada unutmamamız gereken en temel nokta şu: denemekten asla zararlı çıkmayacağız. Denediğimizde sonucu kötü olsa bile en azından bu cesareti gösterdiğiniz konusunda kendinizi takdir edeceksiniz. Bir diğer e, motivasyonumuzu düşüren etmen kıyaslama. E, sorularınıza sunumum bittikten sonra cevap vereceğim inşallah. Kıyaslamada da kendimizi başkalarıyla kıyaslamamız çalışmamaya bir bahane oluşturuyor ve bizleri çalışmaktan uzaklaştırıyor. Kendimizi başkalarıyla kıyaslamak yerine kendi kaynaklarımızı en iyi şekilde kullanmayı sağlamalıyız. Burada velilerin veya anne babaların, ebeveynlerin genelde yaptığım, yaptıkları bir yanlış oluyor, yaptığımız bir yanlış oluyor. Öğrencinin, çocuğun kendi yapabildiği şeyleri önemsemek yerine, onu takdir etmek yerine hep başkalarıyla kıyaslama yoluna gidiyoruz. Burada da öğrenci de onun yeteneklerini, her çocuğun farklı alanda yeteneği olduğunu görmezden geliyoruz ve onun yeteneklerini önemsememiş oluyoruz.
Çevir.
Bu da çocukla aramızda bir çatışmaya yol açıyor. Çocuğun kendini kötü hissetmesine, çocuğun kendi, kendisinde başarısızlık algısının oluşmasına yol açıyor.
Rehber
E, bu anlamda bu kıyaslayıcı dilden biraz daha uzaklaşmamız gerekiyor.
bir dakika.
Bakış açısı ve başarısızlık korkusu. Bazı durumlarda başarısızlık yaşamış olabiliriz ve bundan ötürü de e, olumsuz bir bakış açısına sahip olmuş olabiliriz. E, bu durumu bütün hayatımıza, bütün derslere genelliyor da olabiliriz. Bu noktada da bakış açımızı değiştirmeye çalışmamız oldukça faydalı olacaktır. E, sizleri olumsuz etkileyen ve enerjinizi düşüren kişi ve ortamlardan uzak durabilirsiniz. Bu hayatınızın her alanı için geçerli olan bir durum.
Ertelemek ve plansızlık. Genellikle ders çalışmaya başlamak için kendimize söz verdiğimizde yarın başlayacağım şeklinde cümleler kuruyoruz. Burada unutmamamız gereken e, en önemli şey şu. Başlamak için en uygun zaman bugün ve şu andır. E, çocuklarımızla konuşurken de ders çalışmak için söz alıyor olabiliriz ama yarın başlayacağım şeklinde söz vermemesi gerekiyor. O gün o anda başlaması gerekiyor. Çünkü bir sonraki güne kaldığı zaman motivasyonu düşmüş oluyor ve başlamak, başlaması onun için daha da zorlaşıyor. Plansız olmak ertelemeye yol açacak ve motivasyonumuzu da düşürebilecektir. Peki motivasyonumuzu düşüren faktörler bunlar, evet, ama biz motivasyonumuzu artırmak için neler yapabiliriz? Biraz da bunlara bakalım. İlk olarak bilmemiz gereken şey şu. Motivasyonumuzu bir anda kaybetmediğimiz gibi bir anda da kazanamayız. Yani bu bir süreçtir ve bu süreçte bizim sabırlı olmamız gerekir. Veliler olarak da öğrencinin bazen ders başarısı düşmüş olabilir. Biz bu durumlarda biraz daha sabredip onun motivasyonunun yükselmesini sağlayarak bu süreci geçirmemiz gerekiyor. Ve burada neden motivasyonumuzun azaldığını bularak ilk adımı atmış oluyoruz. Yani ilk adım burada kesinlikle ve kesinlikle motivasyonumuz neden azaldı? Az önceki motivasyonu düşüren etmenleri gördük. Bunlardan herhangi birinden ötürü motivasyonumuz azalmış olabilir. Bunlara dikkat ederek ona göre bir çözüm yolu bulmamız gerekiyor. Eğer bir kaygı ve gerginlikten ötürü motivasyonumuz azaldıysa kaygı oluşturan etmenleri bulmalıyız ve bunları hayatımızdan uzaklaştırmaya çalışmalıyız. Burada kendimizle ilgili gözlemler yapabiliriz. Yani kendi duygularımızı, düşüncelerimizi, bedenimizi, davranışlarımızı gözden geçirebiliriz. Ve bu gözlemleri yaparken kendimize şu soruları sorabiliriz. Ders çalışırken kendimi nasıl hissediyorum? Çocuğum kendini nasıl hissediyor? Ders çalışırken aklımdan neler geçiyor? Bütün bunları düşündüğümde bedenimde ne gibi değişimler meydana geliyor? Ders çalışmadığımda bunun yerine alternatif olarak koyduğum etkinlik ne? Bunların e, cevaplarını vererek aslında bir nevi motivasyonumuzu yükseltme yolunda ilk adımı atmış oluruz. Bu noktada düşüncelerimizi not edebilir ve bu düşünceleri olumlu düşüncelerle değiştirebiliriz. Örneğin çalışsam da yapamayacağım cümlesi yerine eksiklerimi belirleyip düzenli şekilde çalışırsam başarılı olabilirim. Sınavlarda düşük not almak benim başarısız olduğumu gösteriyor yerine yeterince çalışmadığım için düşük not almış olabilirim. Tekrar çalışmayı denemek gerekiyor gibi olumlu cümleleri kurmamız gerekiyor.
Kendimizi yine de rahatlamış hissetmiyorsak eğer arkadaşlarımızdan, ailemizden veya psikolojik danışmamızdan, danışmanımızdan yardım alıp onun, onlarla düşüncelerimizi paylaşabiliriz. Yine motivasyonumuzu artırmak için yapmamız gereken şeylerden e, bir tanesi amaçlarımızı belirlemek. Bu amaçlarımızı günlük, aylık, yıllık ve geleceğe dönük şeklinde gruplandırabiliriz. Ve her gruplandırdığımız her amaç için e, bir değerlendirme yapmalıyız. Amaçlarımız doğrultusunda bir plan yapmalıyız. Bizi ders çalışmaktan uzaklaştıran faaliyetler neler? Yani çocuğum ders çalışmıyor. Evet, çocuğum ders çalışmıyor ama onu ders çalışmaktan uzaklaştıran faaliyet ne? Ders çalışmanın yerine koyduğu aktivite ne? Neye daha fazla zaman ayırıyor? Bunların yanıtlarını vermemiz gerekiyor. Yaptığımız aktiviteleri gözlemlememiz ve ayırmamız gerekenden fazlasını bir aktivite için harcamışsak eğer, kendimize yaptırım olarak o süreyi ders çalışma süremize eklememiz gerekiyor. Bütün bunları çocuklar üzerinde de, kendi çocuğumuz üzerinde de yapabiliriz. E, hangi aktiviteye ne kadar zaman ayırıyor? Bunun bir sınırı olmalı. Bu sınırları ve bu kuralları öğrenciyle birlikte koymak gerekiyor.
Hocam merhabalar.
E, birazdan sorunuzu alsam olur mu? Bitireceğim.
Tamam hocam.
Bitir, sunum bittikten sonra sorunuzu alayım. Planımızı yazılı hale getirmemiz gerekiyor. Farklı öğrenme ve çalışma metotları geliştirmek gerekiyor. Bu noktada renkli kalemler gibi bunları e, çocuğumuz için değer hazırlarsak e, motivasyonun artmasını sağlamış olabiliriz. Ara vererek çalışma çok önemli. Öğrencilerimizi gözlemlerken de bunu yapmamız gerekiyor. kırk dakika ders çalışma, on dakika ara verme şeklinde ilerlersek eğer hem sıkılmamış oluruz hem de dikkatimizi tam olarak toplamış oluruz. Adım adım ilerleyerek ve konuları parçalara bölerek çalışabiliriz ve tekrar çok önemli. Bütün öğrencilerin her gün online eğitimde de olsa, can yüz yüze eğitimde de olsa tekrar yapması gerekiyor. Burada yine bir tane deneyden bahsedeceğim. E, deneyin ismi lokum testi. bin dokuz yüz yetmişte Stanford Üniversitesi'nde bir tane psikoloji profesörü Walter Mischel ilginç bir deney yapıyor. E, bu araştırmacı çocukları odada lokum gibi bir ödülle birlikte yalnız bırakacağını ve yalnız kaldığı süre boyunca lokumu yemeyip beklerse döndüğünde onlara bir tane değil iki tane lokum vereceğini söylüyor.
Çocuklara sunduğu diğer seçenek ise çocukların e, acıya son vermek üzere, yani odada kalma, e, hiçbir şeyin olmadığı bir odada kalma bu çocuğa acı veriyor tabii. Bu acıya son vermek üzere zili çalması ve araştırmacının geri dönerek çocuğa lokumu vermesi ama sadece bir tane lokum ve çocuğun bunu afiyetle yemesidir. Tabii bunu tercih ederse çocuk yalnızca bir tane e, lokum yiyebilecek. Araştırma çocuklar küçükken uygulanıyor ve sonrasında şuna bakıyor, bakılıyor. Zevki erteleyenler ve erteleyemeyenler arasındaki akademik başarı durumunu inceliyor ve çok çarpıcı bir sonuçla karşılaşıyor. Testi geçerek, yani sabredip iki lokum alan çocuklar, erteleyemeyenlere göre, yani zile basıp tek lokumla yetinen çocuklara göre akademik açıdan daha başarılı ve sınavlardan da daha yüksek puanlar alıyor. Aynı zamanda ilginç sonuçlardan bir tanesi de madde ve alkol bağımlılık riskleri daha az ve ebeveynlerinin gözlemlerine göre sosyal becerileri daha iyi. Yani bizim burada öğrenciler olarak ve veliler olarak öğrencilere anlatmamız gereken şey bu. Şu anda belki internette vakit geçirmek, belki bilgisayarda veya televizyon izlemek, dışarıda gezmek, bunlar çok cazip gelebilir. E, ama bunlar bize sadece bir tane lokum veriyor demektir. Yani bunlar bir lokum anlamına geliyor. Ama eğer biz şu anda bu zevki biraz da ertelersek, bunları yapmayacağımız anlamına gelmiyor tabii bu. Ee, biraz daha kısıtlı sürelerde yaparsak ve bu zevki ertelersek eğer, ilerleyen zamanlarda iki tane lokum almış olacağız. Ee, bu örneği vererek bunu çocuklarımıza anlatmamız gerekiyor. Burada velilere çeşitli önerilerimiz var. Bunlardan bir tanesi çalışma ortamının hazırlanması ve ders performansı konusunda. Burada e, uzaktan eğitim süreci çok zor bir süreç. Çocukların motivasyonunu yükseltme konusunda velilere çok büyük e, roller ve sorumluluklar düşüyor. Çünkü e, çocuk yirmi dört saat evde olduğu günler oluyor. Hatta çoğu günlerde böyle. E, dolayısıyla burada dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Bunlardan bir tanesi, çocuğun çalışma alanı ortak kullanım alanlarından uzak olmalı. Yani çocuğun çalışacağı, ders çalışacağı ayrı bir mekanın olması gerekiyor. Ve çocuğun çevrim içi eğitimi sessiz bir ortamda dinleyebilmesi için bu ortamı oluşturacak bir oda ya da oda yoksa evde bir köşe ayarlanması gerekiyor. Ders aktiviteleri dışında cep telefonu ve sosyal medya kullanımı sınırlandırılmalı. Burada yine öğrenci bu sınırları koyarken öğrenciyle birlikte konuşarak e, bu sınırlandırmayı yapmamız gerekiyor. Öğrencinin ders çalışabilmesi için Kalıcı şekilde kullanabileceği bir masasının olması gerekiyor. Bunların hepsi çocuğun ders çalışmaya motive olabilmesi için. Ee, burada hep verdiğim bir örnek var, sizlere de vereceğim. Ee, geçmiş yıllarda bir veli toplantısında bir velimiz şöyle bir şey anlatmıştı bize ve çok takdir etmiştim, çok zor da olsa. Demişti ki hocam işte ben saat e, altı buçuğa kadar evde yemek işi falan bitmiş oluyor ve altı buçukta e, çocuğum ders çalışmaya başlayacağı e, sürede biz de eşimle e, kitap okuyoruz veya Kur'an okuyoruz. Yani evde hiçbir televizyon, e, teknolojik alet hiçbiri açık olmuyor. E, altı buçuktan saat sekiz buçuk dokuza kadar e, evde tamamen e, bir ders çalışma havası hakim oluyor. Çocuk ders çalışırken biz de onun yanında, e, Kur'an okuyoruz, kitap okuyoruz ve çok verimli bir iki üç saat geçiriyoruz. Belki uygulanması çok zor, e, ama uygulanınca çok verimli bir verimli sonuçların alınabileceği bir uygulama bu. Yapabilecek veya deneme cesaretinde bulunabilecek herkesin denemesi gerekiyor kesinlikle. Yine çocuğun okula gittiği günlerde olduğu gibi kahvaltısını ve öz bakımını yapması çok önemli. Uzaktan eğitim sürecinde, yani canlı dersler, e, var diye kahvaltı yapmadan canlı derse başlamasın çocuk. Mutlaka sabah yine aynı saatinde uyansın, kahvaltısını yapsın, kendini bir derse hazırlasın. Yani derse karşı hazır bulunuşluğunu artırsın. Yine uzaktan eğitim sürecinde okul hayatı şeklinde bir hayatının olması gerektiğini çocuğa vurgulamamız gerekiyor. İşte bunlardan bir tanesi bir diğer madde olan kıyafetlerine de dikkat etmeli. Yani bu şu demek değil, yani kıyafetine bir pijamayla canlı derse katılmasın. Canlı derse katılmayın bir pijamayla. Yani sizin derse karşı olan ciddiyetinizi artırmak anlamında, e, okula gider gibi derslere hazır olmanız gerekiyor. Motivasyonun, çocuğun motivasyonunun sağlanması için neler yapılabilir? Çocuğun motivasyonunu engelleyecek her türlü söylemden uzak durmamız gerekiyor. Çocuğun evden çalışmalarını yürüttüğü bu süreçte dahi bireysel çalışma ile başarılı olabileceğini ona vurgulamamız gerekiyor. Çocuğumuzun zihinsel gelişimini desteklemek için ailece birlikte yapılabilecek etkinlikler düzenlememiz. Az önce söylediğim ders çalışma zamanı buna örnek. Yine birlikte bir kitap okuma etkinliği yapabilirsiniz. Birlikte belgesel izleyebilirsiniz veya zeka oyunları oynayabilirsiniz. Böylelikle hem kaliteli zaman geçirmiş olursunuz hem de çocuğunuzla aranızdaki iletişim, e, güçlenmiş olur. Yaş grubuna göre her gün ya da hafta sonunda programa uygun, uymasını takip edip ödüllendirmek, hafta bitiminde ise birlikte hedeflere ulaşma düzeyini gözden geçirmek motivasyonunu canlı tutmasına yardımcı olacaktır.
E, bunu öğrencilere de sık sık söylüyorum ve e, hatırlatıyorum zaten. E, hedefleriniz olabilir, bir program yapmış olabilirsiniz ama bu programın eğer değerlendirmesini ve dönütünü yapmıyorsanız çok da verimli oluyor anlamına gelmiyor maalesef. Bunun için her hafta pazar günü o hafta yapılacakların belirlenip bir sonraki hafta cumartesi günü bu yapılacakların kontrol edilmesi oldukça faydalı olacaktır. Ve yapılamayan her şey için o hafta yapılamayan, yerine getirilemeyen her görevi pazar günü telafi etme gibi bir şansı doğacak çocuğun ve başlayacağı yeni haftaya eksiksiz, eksiksiz olarak başlamasını sağlayacaktır. Yine öğrencinin çalışma hazırlıklarını beraber kontrol ederek motivasyonunu, motivasyonlarını artırabiliriz. Uzaktan eğitimin avantajlarından bahsederek motivasyonunu artırmaya çalışabiliriz. Yine burada bir boyut daha çocuğumuzla iletişim. E, sürekli evdeyiz, onlar da sürekli evde, biz de sürekli evdeyiz. E, ve bu durumda e, çocuğa karşı bazen sitemkar e, tepkiler verebiliyoruz. Zaten hiçbir işin yok, zaten tüm gün yatıyorsun, hiçbir işe yaramıyorsun gibi. Bu tarz söylemler çocuğun hem motivasyonunun düşmesine neden olur, e, hem de çocuğun kişiliğini zedeleyici ifadeler olur. E, bu anlamda çocuğa, çocuğumuzla ilişkilerimizi kaliteli bir hale getirmeliyiz. Olumlu bir dil kullanmalıyız, negatif söylemlerden kaçınmalıyız. Ya hepimizin hayatında rutinlerimiz değişti e, ve hepimiz bu dönemde kaygılıyız. E, bu kaygıları artıracak yaklaşımlardan da kaçınmamız gerekiyor. Uzaktan eğitim sürecinde arkadaşlarından ve öğretmenlerinden çocuklar büyük oranda uzaklaşıyorlar e, ve e, sosyal becerileri daha zayıflayabiliyor. Bu anlamda bu sosyal becerileri geliştirmek için onlarla sohbet etmeliyiz. Özellikle bu süreçte hem velilerin kendi düşünceleri açısından hem çocuklar açısından e, neler düşündüğü üzerine konuşmamız gerekiyor. Neler hissettiği, neler yapabileceği üzerine konuşmamız gerekiyor. Bu sürecin normal olduğunu, e, kaygı, korku yaşamanın normal olduğunu paylaşmamız gerekiyor. Ve yine e, her zaman bir uzman desteği alabil, alabildiğinizi bilmeniz gerekiyor. Yani bir ben psikolojik danışman olarak okuldayım. Her zaman benimle iletişim kurabilirsiniz ve yardımcı olmaya çalışırım. Yine çocuğun sınıf öğretmenleriyle de iletişim halinde olmamız oldukça faydalı olacaktır. E, sunumum bu kadar. Teşekkür ediyorum hepinize. Şimdi sorularınız varsa sorularınızı alabilirim. Mikrofonunuzu açıp konuşabilirsiniz veya chat kısmından yazabilirsiniz. Buyurun. Ercan. Ercan Akdemir, dinliyorum.
Ee, az önce söz hakkı almak isteyen bir kişi vardı. Şu an alabilirim sorularınızı.
Soru yok hocam herhalde.
Herhalde soru yok, evet. Ee, dediğim gibi ben okulda, e, her zaman okuldayım. Haftanın dört günü de okuldayım. Ee, okula da gelebilirsiniz. Numaram WhatsApp gruplarında var zaten. Oradan, e, B I P gruplarında var pardon. Oradan da ulaşabilirsiniz. Çocuğunuzla ilgili, kendinizle ilgili, e, öğrencilerim, öğrencilerim için söylüyorum. Zaten her zaman gelebileceğinizi biliyorsunuz. Her zaman yardımcı olmaya çalışırım. Katılımlarınızdan ötürü teşekkür ediyorum hepinize. E, varsa sorularınız yine özelden sorabilirsiniz. Her zaman sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım inşallah. Umarım verimli bir seminer olmuştur. E, umarım bir şeyleri fark edebilmenize e, sebep olabilmişizdir. Katılımlarınızdan ötürü teşekkür ediyorum. Paylaşmak istediğiniz bir şey varsa da yine dinleyebiliriz.
O da yok hocam herhalde.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Aynen hocam, bizi düşündüğünüz için çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum katılımlarınızdan ötürü hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun o zaman. Bir sonraki seminerimizde görüşürüz.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam. Allah'a emanet.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.